Gözlerim ağlar, yüz onun derdi ağlar anayla babayla yarında gezer bir ceylan
Yani elini vicdanına koyan, vicdan sahibi, merhamet sahibi şu yolda ilerlediği zaman, havaalanına kadar gittiği zaman sadece şu yol kenarında şu 2,5 senede yapılan hizmetleri görse, yerin altındaki hizmetleri saymıyorum zaten, bu yerin üstü olan hizmet, yani inanın başka bir şey düşünmesi mümkün değildir ki Hilvanlı hemşerilerimin de aklıyla, ferasetiyle, vicdanıyla, merhametiyle hareket edeceğine ben hiçbir şüphem yok. İnşallah Allah'ın izniyle 30 Mart'ta çok daha güçlü bir destekle sandıktan Hilvan'da AK Parti'yi birinci çıkaracağız inşallah.
Emeği olan Sayın Kaymakamımıza ve Sayın Rektörümüze teşekkür ediyorum. Pek çok açılış ve temel atmalar devam edecektir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hayırlı olsun efendim.
Değerli, değerli Hilvanlar, tüm bu gerçekleşen eserler birliğin, beraberliğin, dayanışmanın ürünüdür. Şanlıurfa bunu başarmaya başladı. Bu birlik, beraberlik üniversitemizde, bu birlik, beraberlik milletvekilleriyle, bu birlik, beraberlik gerek mülki amirlerle, gerekse vatandaşlar iç içe olmaya devam ettiği sürece başaramayacağımız, üstesinden gelemeyeceğimiz hizmetlerin olmadığını bilmenizi istiyorum. Bu mekanda, bu binanın, bu okulun 3000 metrekare kapalı alana sahip olan bu meslek yüksek okulun yapılması imkanını elde etmiş olduk. Evet, ben de Muharrem Usta Bey'e teşekkür ediyorum. Hiç teklemeden tamam Sayın Bakanım gidelim bakalım dediler. Geldiler, kaymakamımızla, belediye başkanımızla görüşerek burada bu okulun 2013 Şubat'ında başlayıp 2013'ün Eylül'ünde bitirdiler. Bakın 7-8 ay içerisinde demek ki 3000 metrekare kapalı alan, mekanlar, okullar bitebiliyor. Takip ederseniz, işin sahibi olursanız. Değerli Hilvanlar, Cumhuriyet kurulduğunda 1923-24 yıllarında bir üniversite vardı. Bir tek üniversite ve 307 öğretim elemanı vardı.
Bugün 175 üniversite var, 130 bin öğretim elemanı var. Bakınız bu 90 yılda kat ettiğimiz mesafeyi görme açısından önemli. Ama bu 175 üniversitenin 99'unu da bu 10 yıl içerisinde biz illerimizde açmış bulunuyoruz. Çağ bilgi çağı. Bilgiyi üreten ülkeler ileri ülkelerdir. Bilgiyi üreten ve kullanan ülkeler diğer ülkeleri geride bırakıyor. Bundan dolayı bilgi son derece önemli. Bilgiye ulaşabilmek için de eğitimin altyapısını ve eğitime gerekli desteği vermemiz gerekiyor. Biz de hükümet olarak gerçekten eğitim alanında çok ciddi desteklerimizin olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Yani ilköğretimde kitapların sıralara bedava konmasından tutunuz da şartlı nakit desteğine varıncaya kadar çok önemli desteklerimiz var. Yalnız Şanlıurfa'ya 18 bin bilgisayarı gençlerimize, yavrularımıza, öğrencilerimize dağıtmışız. Çok daha bu konularda yatırımlarımızı artırarak inşallah Şanlıurfa'mızdan da bilgi üreten, teknoloji üreten hem okullar hem müesseseler hem gençleri inşallah yetiştirmiş olacağız.
Çok amaçlı bir salon. Şansı.
195 konut.